Videolara geçeceğim şimdi. <laughs> Dur lan dur. Dur yakma bizi.
Carney, Carney Iraq, Carney Rick.
Dalgayı görmeyelim ya. Vallahi çok korkuyorum. Çük olma ihtimaline karşı. Abi dur, 5 55 kişi izlemiş. Dalgayı görmeyelim ya. Vallahi çok korkuyorum. Bir şey olacak burada. Burada bir şey olacak. Yemedim. Ne oluyordu bu videoda? Şimdi çok azıcık açacağım. Editi yaptım. 2 dakika izlersen sevinirim. Ne yaptın hadi? Bu ne oğlum? Bu ne bu oğlum? Ya bir yere çük mük gizlemişsindir. 13 görüntülenme var ya. Şunu bir bizimkiler o Mert. Bunu bir izlesene. Full ama. 2 saniyelik çük olma ihtimaline karşı. Zombi zombi zombi. <laughs> Ama zombi zombi de langırt diye böyle sallandığını düşünsene. Her şeyi benim anlatmak için. Oğlum dur, yanlış bir şey olmasın lan burada. Dur bekle, ben burayı götüm yemedi. Yabancı ise götüm yemedi. Ne var orada? Oo, iyi ki kapatmışım. Bok bir şey yok. Kucaklamış koyayım, memesini öpüyor ya. Nasıl bir şey yok? Adam süt emiyor, süt.